Merhaba arkadaşlar, ben Emre Yücelen. Sizler için Sandersi.com sitesine 3 ayrı kulak çalışması ekledim. 1 ses, 2 ses ve 3 ses çalışmalar. Bu çalışmalarda dikkat etmeniz gereken şeyleri egzersizler sırasında sizlere açıklamaya çalışacağım. Şimdi tek ses çalışmalar.
Net ver sesleri.
Tek ses çalışmalarda dikkat edeceğiniz şey sesi doğru ve net bir şekilde algılamak, sesi verirken de aynı şekilde ağzınızı açarak net bir şekilde duyurmak.
Net ver sesleri, bak göreceksin, ağzın çok kapalı. Çift sesler.
Şimdi çift ses. Çift ses çalışmalarda ilk dikkat etmeniz gereken şey kalın sestir. Oysa bize her zaman ince ses erken kendini duyurur.
Yakındı. Yanlış ikincisi.
Çift ses çalışmalarda ilk dikkat etmeniz gereken şey kalın sestir. Oysa bize her zaman ince ses erken kendini duyurur.
Beklediğin zaman da kalını geliyor. İlk sesi hafızana al, kalını ara, sonra hafızandan çağır. İkincisi yanlış. İkincisi ya çok yakınsın ama değil. Ve çok çekingen veriyorsun.
Şimdi 3 ses çalışmalar. Sesleri verirken mutlaka kalın sesi dinleyip daha sonra ince sesi vermenizi tavsiye ederim. 3 ses çalışmalarda da 2 ses çalışmalarda olduğu gibi önce kalın sesi duyup daha sonra üzerine üçlü ve beşli akoru kurmanız gerekiyor.
Temiz ver. Ver.
Kulak çalışmaları ile ilgili olarak sormak istediklerinizi Sandersi.com forumları veya müzikdersi.com forumlarından sorabilirsiniz. İyi çalışmalar ve başarılar dilerim.